Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunun yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Erzurum oyununu oynuyoruz. Bir an için hiç tünel kayboluyoruz. Hala sen salaksın oğlum. Bu soğukta burada ne yapıyorum ben? Ne sanıyorum ki kendimi? Macera perest mi? Bir an önce sığınacak deneyecek bir yer bulmalıyım. Rastladım o köylünün dediğine göre ileride imamın evi varmış. Ve oraya gitmeliyiz arkadaşlar şu anda. Evet, hemen bir şu modumuza geçelim abi. Böyle oynamak daha güzel. Evet, Taylan karakterimizin ismi Taylan'mış arkadaşlar ve çok ünlü birine <laughs> benzetmiyor mu bu ya? Ne bileyim, böyle sanki Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'dan birine falan benziyor. Biliyorum yani ona. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'daki adama benzemiyor mu ya? Bir tane adam vardı aynı böyle. <laughs> Çok benziyor arkadaşlar. Evet, şu anda saat 15:10. Hissedilen eksi 8 derece abi. Ve imamın evine gideceğiz. Ben oyunu birazcık yani serbest modunu Twitch'lerden izlemiştim abi. Hafif de olsa böyle imamın evi olsun, cami falan filan olsun, biliyorum onları. Ve arkadaşlar ilk bir oyunun serisini çekeceğim. Kanalımda bir ilk abi. Normalde CS oyuncusuyuz biliyorsunuz. CS 1.6 olsun, GTA San Andreas olsun, Minecraft falan olsun, öyle videolar çekiyorum normalde. Ve ilk defa böyle bir oyun serisi çekeceğim. İnşallah güzel bir like gelir. O yüzden devam edeceğim, böyle güzel like gelirse zaten oyunu bitireceğim yani tamamen. Hep birlikte bitireceğiz oyunu. Şimdi hemen bir imamın evine gidelim. Bu arada da videoyu kesinlikle like atıp kanala abone olmayı unutmayın abi. Cami burada. Aman uzak ha orası da. İmamın evi zaten yanında olması lazım arkadaşlar. Saat 3:20. Sıkıntı yok abi. Güneş yok. Niye güneş açmıyor? Güneş açsa ne güzel olur şimdi ha. Direnç de bitiyor zaten abi koştukça. Ve bu arada sol alttaki göstergelerden bahsedeyim. Kalp zaten canımız olduğunu gösteriyor. Sol en alttaki de şeyi gösteriyor. Direnç mi ne o tam olarak hatırlamıyorum. İkincisi uyku abi. Üçüncüsü susuzluk. Dördüncüsü de yemek abi galiba. Öyle hatırlıyorum. Sağ alttaki zaten radarı biliyorsunuz. Pusula mı radar mı yani. Her türlü diyebilirsiniz. Dönünce o da dönüyormuş ha, bakın şimdi. Güzelmiş abi ha. Pusula. Pusula zaten orada North West falan yazıyor abi. West kuzey miydi? West'in tam olarak şimdi Türkçesini bilmiyorum ama her neyse abi. Keşke oraya K harfi falan koysaydılar. Ha, kuzey güney olsaydı daha iyi olabilirdi aslında. Geçelim abi şöyle. Bir mezarlığa da uğrayalım bir. Fatiha'mızı <laughs> okuyalım oraya. Haydi müzik başladı. Hadi bakayım. <laughs> Fena, bir dakika, oyunun sesi fazla ama. Aa, çok fazla. Oyunun sesi böyle olması daha iyi. Ses efektlerini de şöyle yapalım. Bakayım bir. Okey, tamam, böyle güzel. Devam et diyorum. Hayda. Sanki ses daha çok açıldı ha. Fark ettiniz mi? Birazcık daha kısalım ya onu. Olmaz böyle. Genel sesi şöyle. Tamam.
Kaydedelim bu arada oyunu. Tamam. Evet tamam, böyle daha güzel aslında. Şurada bir Fatiha'mızı okuyalım abi. Kütük. Nacak lazım. Nacak yaparız abi. Bunları keseriz. Hop. Nereden okuyoruz? Şuradan mıydı? Şurada değil miydi ya? Heh, bismillah. Haydi bakalım. Oh, Fatiha'mızı okuyoruz arkadaşlar. Bir sabah olsun. Tamam. Çok güzel. Amin. Eyvallah. Buradan da okunuyormuş El Fatiha bak. Bilseydim okurdum. Tamam, sıkıntı yok abi. Şu imamın evine bir gidelim. İmam Baba. Uf, şu anda Türk bayrağımız, camimiz falan efsane abi ya. Bakın şu bayrağa bakın ya. Şunun güzelliğine bak abi. Efsane bak ya. Bir de bunun dalgalanma sesini de yapmışlar bak. İyi dinleyin şimdi bak. Bakın şimdi arkadaşlar. Şurada dalgalanma sesi. Bak duyuyorsunuz değil mi? Çok iyi abi. Tamamen gerçekçi olmuş yani. Tamam. Şu imama gidelim mi? İmam! Hop. <laughs> Adam uçtu lan. Aç abi. Aa, içeriden kilitlenmiş o zaman arkadan giriyoruz. Gireriz abi içeriden. Arkadan pardon, içeriden ne ya? Şu tamam, şu moda geçelim artık. Hop, selamun aleyküm hacım. Aha. Selamun aleyküm, kimse var mı? Evet arkadaşlar. Sanki selamun aleyküm yanlış yazılmış. U harfiyle yazılmıyor muydu lan? Selamun diye yazılıyordu. Neyse sıkıntı yok. Selamun aleyküm, kimse var mı dedik. Yok. Şimdi şuradaki şeyleri toplayalım abi. Türk çayını falan. Yaprak sarmamızı. Odamızı. Kıtlama şeker. Şu odunları kesinlikle <laughs> zaten toplayacağım ben. Tamam. Şurada bir şey falan var mı? Ha, şurada çanak var. Sarımsak. Soğan. Kağıt. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylülere tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinden bulsun. Allah yardımcımız olsun abi. Ve bir sonraki yerimiz belli oldu. Tepedeki gözcü kulesi abi. Neler oluyor lan burada? Göktaşı çarpması tahliye. Çok geç olmadan imamı bulmam lazım. Ne oluyor lan burada? <laughs> Göktaşı mı çarptı buraya? Ne zaman çarptı? Evet. Mevcut ev. İmamı bul. Evet. Kibritimizi alalım abi. Şuradaki itemleri bir toplayalım biz ya. Depo sandığı yok. Hiçbir şey yok abi. Niye hiçbir şey yok bu depo sandıklarında ya? Tam soba, kömür. Birazcık ısınalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bir ısınalım ya. Soba yak bakayım azıcık. Bir tanesini yak. Azıcık ısınalım abi. Kapat. Tamam. Şu çekmecelere bakalım. Şu ne beyaz şey? Tamam. O bere çıktı lan. Zaten araştırılıyor da. Ama baba çorap da geldi. Lan açılsana. Açılmıyor. Heh. Ne diyor? Bir şey yok. Tamam. İyi güzel abi. Bunları giy. Bu durum. Şimdi dur, bunu giy abi. Bunu da giy. Bu neymiş? Kömür. Tamam. Hissedilen 53 derece oldu lan. Tamam tamam.
Tamam hadi gidelim biz o zaman. Hissederim 53 derece oldu. Harbiden çok oldu. Saat 4 bu arada. Haydi gidelim arkadaşlar imamı bulmaya. Dur dur. Ecza dolabını almayı unutuyordum. Ağrı kesici. Ver abicim. Bak şimdi bir detaylıca bir inceleyelim arkadaşlar. Bir şey falan varsa burada. Son onları da alalım. Şöyle var mı? İyiliğim ben. Bir şey yok değil mi? Gördüğüm kadarıyla. Aynen bir şey yok. Haydi gidelim abi. Her şeyi aldığımı umuyorum ben. Şurada falan bir şey yoktur inşallah. Dur burada bir şey var. Fişek. Tamam. Unutmayalım. Tamam haydi gidelim. Birazcık daha ısınsın mı adam? Neyse en çok 53 derece oldu herhalde. Tamam. Bismillah diyoruz ve kapımızı açıyoruz ve Gözcü Kulesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Bu Gözcü Kulesi yukarıdaki kule mi acaba? Ne diyordu? Tepedeki dediğine göre yukarıda birazcık olsun. Şu tepedeki mi arkadaş? Ben onu anlamadım. Bu tepedeki mi yoksa şuradan mı gideceğiz? Biz bir tren rayından devam edelim abi. Olmazsa zaten buraya geliriz büyük ihtimal. Hazır hava güzelken, güneşliyken. Abi yukarısı var ya, aynı Türkiye'deki bulutlar gibi olmuş ya. Gerçi <laughs> bütün ülkede yani normalde aynı benzemiş yani. Tamamen aynısı gerçi. Benzemek ne alaka? Bildiğin aynısı. Şurada şey falan yok mu? Dal falan ya. Dal toplayalım. Azıcık şuradan gidelim de abi. Belki böyle ölü falan şey buluruz. Valla kurt görürse bizi yer zaten büyük ihtimalle. Şuradan gidelim abi. Çalı çırpı toplayalım. Dalmalı yok mu burada ya? Bu ne? Ağaç köküymüş o. Yok mu hiç abi yani, ciddi misin sen? Abi hiç mi şey yok ya? Dal falan. Nacak macak var da. Bu ne, bu taş zaten. Abi ne oluyor? Korna sesi, korna sesi camdan. Oh, burada ne oluyor lan? Orada duman tütüyor. İleride duman tutuyor abi. Neyse Gözcü Kulesi'ni biz bulalım. İnşallah burada kurt murt çıkmaz karşımıza, yoksa bizi var ya yer yani. Biz en iyisi tren rayından devam edelim abi. Şurada duman çıkıyor abi. Orada ne oluyor çok merak ettim ben oraya ya. Oraya kesinlikle gitmeliyiz. İmamı bulacağız da Gözcü Kulesi acaba ileride mi yoksa oradan yukarı mı çıkacaktık? Tepedeki diyordu çünkü. İnşallah doğru gidiyorumdur abi. Umarım doğru gidiyorumdur. Şöyle ilerleyelim. Şurada bir tane kulübe olması lazım diye hatırlıyorum. Orası acaba Gözcü Kulübesi miydi ilerisi? Ha şurası arkadaşlar de. Orası olabilir. Gözcü Kulesi falan. Büyük ihtimalle orası zaten Gözcü Kulübesi de inşallah doğru gidiyorumdur ya. Şuraya bakın, çok güzel değil mi ya şuralara falan. İleri oralara gideceğiz bize. Ben çalı çırpı toplayacağım da abi burada yok mu hiç? Burada hep taş mı var? İlla böyle içeri mi girmemiz lazım orman? Korkudan da giremiyorum. Yerler bizi orada var ya. Kurt falan çıkarsa, domuzlar falan filan. Geyikler. Geyiki belki hallederiz de elimizde de hiç item yok abi. Yani öyle diyorum. Hiç elimizde item yok.
Evet, müzik başladığına göre doğru geldik sanırsam. Ve orada da yemek yemeye gideceğim arkadaşlar. Ben videoyu duraklatacağım. Hatta şimdiden bir duraklatayım, gelirim birazdan. Arkadaşlar geldim. Şurada bir tane kulübemiz var. Oraya gidelim. Ve M'ye basınca zaten harita görünüyormuş abi. Şu anda burada da hedef imamı bul yazıyor zaten abi. M'ye bastığımızda buraya gideceğiz. Ve oraya giderken inşallah önümüze bir şeyler çıkmaz ya. Çok merak ediyorum. İnşallah çıkmaz. Şöyle bir şeyleri alalım mı? Burada not falan yoktur umarım. Acaba bizi tekrardan buraya getirecek mi? Ben ona şey düşünüyorum. Oraya gittiğimiz zaman. Şunları bir toplayalım ne olur ne olmaz sadece. Sonra şey yapacağız zaten. Gideriz oraya. Şimdi bir dakika. Kumaş, kumaş, kıtlama şeker, cezve, tarhana. Burada başka bir şey var mı hocam? Şöyle bir bakıyorum. Mermi. Aman Allah'ım, mermi bulduk lan. Çok iyi abi. Silahta bulduktan sonra depo sandığına bakıyorum. Depo sandığında gene bir şey yok. Tamam, haydi gidelim o zaman. Şuralara bir bakalım. Ha, şurada sarımsak var. Şurada başka bir şey yoksa tamam, hadi gidelim. Çünkü burayı geri getirecek diye yani düşünüyorum bize. Bunun alt katı var mı bu arada? Niye kapanmıyorsun kapı? Alt katı var mı bunun ya? Bakayım abi. Alt katı yok. Hemen gidelim abi şey o zaman. Buradan gidiliyormuş abi. Şurada taş ev var. Burada ahşap kulübe. Burada da hedef imamı bul. Hadi bakalım. İnşallah önümüze bir hayvan mayvan çıkmaz abi. İnşallah çıkmaz ya. Çünkü bizi yerler şu anda gerçekten hiçbir şeyimiz yok. Şöyle alalım bu modumuza geri tekrardan. Çalı çırpı bulursak iyi olur aslında ha. Ya da yok mu yani öyle dalmal? Niye dalmal yok? Ben ona inanamıyorum ha. Bu dal mı lan? Bunlar hep taş ha. Niye ben hiç dal bulamıyorum? Ha dur. Kule burada. Kuleye geçmeyelim. Kule burada diyor da ben hiç göremiyorum ha kuleyi. Nerede o kule ya? Önümüzde diyor. Tam da önümüzde şu anda aslında. Kulübe. Pardon, gözcü kulübesi. Ha şurada ha. Bakayım. Allah Allah. Hemen bakayım, bas gaza Hakan. Ha, gitmeme rağmen bulamıyorum abi. Gözcü kulübesine. Nerede oğlum bu kulübe? Aa, müzik başladı. Tamam, burası doğru, tamam. Geldik gibi bir şey sanırsam. Burada bir yerde. Göktaşı düşmüş buraya. Hiçbir şey yok ama hep kar yağmış herhalde. Allah'ım yarabbim. Gözcü kulübesi buranın ardında herhalde. Hah de vallahi bulduk. Haydi. Burayı ilk defa görüyorum bu arada ha. Harbi ilk defa görüyorum burayı. Selamun aleyküm. Buradan her yeri izleyebiliyoruz herhalde. Haydi bakalım Taylan. Koş Taylan. Yapma, çok geç kaldı. Ana ölmüş lan imam. Ana ben burayı daha yeni gördüm. Aman Allah'ım. İmam ölmüş. İmam Bey. İmam. Selamun aleyküm. <laughs> Ne oldu? Ha, ha. Eğer bunu okuyorsan muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetim var. Allah rızası için cesedini düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin kurda kuşa yem olmasına izin vermem.
Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı. Demir yolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcın olsun. Amin kardeşim. İmamı gömüyoruz, hadi bakalım. Hadi oğlum imam. Keşke böyle... Aha mezar. Bir Fatiha okuyalım sana hocam. Haydi bismillah. Subhanakallah. <laughs> Tamam evet okuduk. Dua etmesin, Allah kabul etsin. Sağ ol. Bir tabii ki de biz yukarı çıkacağız arkadaşlar. Orada item olabilir. İtem varsa bir alalım onları ya. Vay kulübeye bak lan, bir bakıyoruz yukarıdan domuz saldırıyor bize. <laughs> Keşke öyle bir şey olsa. Haydi bakalım. Kapımızı açıyoruz. Selamun aleyküm. Ha bir şey onun. Lan bunu şey sandım ha, bir şey sandım ben. Aha gofretler, kolalarımız. Aha oy dürbün çok iyi abi. Burada var mı yukarıda başka bir şey? Tamam yok. Şöyle kibrit alalım. Sen lazım olacaksın. Tamam. Varili kapat abi. Üşüyor mu adam? Adam üşüyor aslında. Bir kömür yakalım, bir ısıtalım adamı. Bir de uyku saati gelmiş bu adamın da, bu saatte uyumaya gerek yok. Bir su içsek. Su yapalım ya. Şimdi arkadaşlar ateş yakalım. Tamam. Ha, onu satayım. Oyuna ne oldu böyle? Aman tanrım, bir dakika, oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Oyuna gerçekten şu anda çok kötü bir şey oldu. Ve ben sıkıştım. Sıkıştım. Heh, düzeldi tamam. Evet arkadaşlar, ara sıra oyuna böyle bir şeyler oluyor. Okey. Tamam, pişir diyoruz. Kar erit diyelim. Pişirmeye başla abi. Suyumuz gelsin. Buradan ben bir etrafa bakayım. Şuraya bakın arkadaşlar. Havaya bakın ya. Şu dışarıya bakayım, dışarıda bir şey var mı? Bir dakika, orada bir şey mi vardı? Yok. Şuralarda falan bir şey yok değil mi? Aynen tamam. Ha, tamam. Varil. Oldu mu suyum? 11 dakika kaldı. Bir ayarları şey mi yapsak acaba, grafikleri? Normale düşürelim bakalım. Çünkü ben 4K video çekiyorum ya. Pencere modunu da al şunu uygula. Tamam. Geri dedim. Devam et dedim. Heh aynen. Tamam, oh be, tertemiz. Çünkü arkadaşlar videoyu ben 4K kalitesinde çekiyorum. Ara sıra böyle mesela ateş yaktığımda gördüğünüz öyle. Sizde görüldü mü bilmiyorum da. Ben de hafif bir donmalar, böyle çok hafif bir kasma yaşandı. Sonra düzeldi tabii kendi kendine de. Böyle olunca daha iyi oldu bence. Hem kasma falan yaratmaz. Hadi abi 6 dakika 5 dakika. Çayımızı da içeyim hazır. Sonra nereye gidiyoruz? Tamam az önce... Oha, o kulübeye gitmek ölüm lan. Ne kadar uzak orası. Bu arada haritayı açtığımız zaman gördüğünüz gibi batı, doğu, kuzey yazıyor abi. İyi tamam. Aşağısı doğu. Biz doğuya doğru gideceğiz <laughs> herhalde. Aynen doğuya doğru gideceğiz. Batıya doğru pardon. Şöyle. Doğu. Doğuymuş. Tamam. Bakayım bir. Tamam doğuya doğru gideceğiz aynen. <laughs> Hiç pusula kullanmadım hayatımda var ya. Kullanmasını da hiç bilmiyorum. Evet oldu herhalde. Ver suyumu, ben bir su içeceğim. Yemek de yiyeyim ya. Ve direncimiz de artıyor bu arada, görüyorsunuz bakın sol altta. Artsın abi, full olacak birazdan. Hadi oğlum bir su olmadı ya.
Pişiyor herhalde şu an. Heh, oldu tamam. Suyumuzu içebilir miyiz? Nerede o su? Heh. Aşağıyı iç. Bir tane de yemek yiyelim. %20 oranında doyurur diyor. Aynen bunu yesek yeter. Bakayım. Oh tamam arttı. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar yolculuk başlasın. O eve gidelim mi tekrardan? Ahşap eve. Hop koş koş koş. İmam öldü ya la. Vallahi üzüldüm ben. İmam ya o. Sen nasıl öldün oğlum ya? Ne oğlum taş buraya nasıl çarptı <laughs> yani? Bir de notta bırakmış ben öldüm diye. Ah vallahi bulduk. Oh be dal. Niye bulamıyordum diyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bulduk. Sonunda bulduk yani. Harbi. İyi bunları alalım. Bak buraya dal koymaları iyi olmuş abi. Bir sürü var hem de burada. Al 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 abi. Al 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 al. Şunları alalım. Birazcık daha hızlı alsan çok daha iyi olabilir aslında. Ha, E'ye bastığımız gibi alıyor mu? Tamam alıyormuş. Dal bitti mi lan, var mı? Ha, şuralarda da var. Şunlar lazım olacak ileride abi, bunları almak lazım. Aldı mı? Aldı, okey. Şunu da alalım. Şunları da alalım. Yeter mi bu kadar? Abartmayalım ya. Şunu da al. Şunu da al. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelmek istiyorum ben. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Canınız sıkılıyor olabilir. Şu eve gidelim. Şuradakine daha doğrusu. Ahşap kulübe. Orada uyuyalım abi. Aha. <laughs> Aha, adam kendi kendine zıpladı. Hop. Baksana zıplayışı çok fena zıplıyor bu arada bak. Hoppa uçuyor adam ha mübarek. Hop. Oğlum ben de zıplayarak gitseniz daha iyi valla. Bak şimdi zıplayarak gitmek daha iyi. Bakın şimdi. Şöyle basıyorum hop. Bunny yapıyorum, bunny bunny. Vallahi bunny yapmak daha iyi yani. Evet, direkt burada bir sonuna gelelim arkadaşlar. Burada da oyunu kaydedeceğim. İkinci bölümde görüşmek üzere diyorum. O yüzden video kesinlikle like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğinizi yazın abi. Oyun böyle oynanır falan. Tuş kombinasyonu tam bilmiyorum. Bilen varsa yani iyilik amaçlı yazabilir. Evet, diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.